Herkese selam. FC Mobile 2025 versiyonu çıktığından beri bana videoların yorum kısmında abi Şampiyonlar Ligi turnuvası ne zaman gelecek, ne zaman çıkacak? Bununla ilgili size bilgi vereceğim ve şu an ekranda da gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi turnuvasını ben oynuyorum. Birazdan FC Mobile'da Şampiyonlar Ligi turnuvasını nasıl oynayabileceğinizi size anlatacağım. Tabii ki ekranda da gördüğünüz gibi Manchester City ve Galatasaray finali var. Hem o finali oynayacağız hem de size bu oyunda Şampiyonlar Ligi turnuvasını tam olarak nasıl oynayabileceğinizi anlatacağım. Tabii ki biz ne dedik? İlk önce hem şöyle şu finali oynayalım hem de size anlatacağım. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız, kanalım hoşunuza gidiyorsa hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızda kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. Evet değerli dostlarım, şu an gördüğünüz gibi uzun süredir soruyorsunuz. Şampiyonlar Ligi turnuvası FC Mobile 2025'te nasıl oynayacağız? Biliyorsunuz 2024 versiyonunda Şampiyonlar Ligi turnuvası şu an gördüğünüz gibi full sürüm vardı. Ama 2025 versiyonu çıktığından beri bu turnuva yer almıyor. İlk önce sizin sorunuza cevap vereyim. Değerli dostlarım, normalde FC Mobile'a ne zaman Şampiyonlar Ligi turnuvası geleceği belli değil. Ama bunu oynamak isteyen arkadaşlarımız için bir yolu var. Offside'a düşüyoruz. Bir yolu var değerli dostlarım. Zaten şu an gördüğünüz gibi oyunu 60 FPS ultra grafik oynuyorum. Sahayı görüyorsunuz. Saha gerçekten çok hoş gözüküyor. Bütün Şampiyonlar Ligi animasyonuyla ve bütün her şeyle apaçık ortada gerçekten güzel gözüküyor. Özellikle turnuva modu oynamak isteyen arkadaşlarımız için ideal. Demiştik nasıl oynayacağız diye. Aa, direkt. Direkten kurtarıyorlar. Çok güzel vurduk ama direkt bırakmadı. Direkt engelledi. Şimdi şuradan çekersek gol olur mu? Ve gol. Kim bu? Bakan bu. Bakan bu ile atıyoruz. Daha Bakan bu şu an Galatasaray kadrosunda gözüküyor. Bakan buyla golümüzü attık. 1-0 öne geçiyoruz. Değerli dostlarım, şimdi gelelim nasıl oynayabileceğinize. Ben şu an Asya FC Mobile'da oynuyorum değerli dostlarım bu oyunu. Yani Asya dediğim Kore, Japonya ya da Çin sürümlerinde hala Şampiyonlar Ligi turnuvası mevcut. Bu oynadığım sürüm Kore sürümü değerli dostlarım. Peki bu Kore sürümü oynamak isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Onu anlatayım size. Herhangi bir VPN ile Kore'ye bağlanıyorsunuz. Kore'ye bağlandıktan sonra Google Play Store'unuzun ön belleğini temizliyorsunuz. Google Play Store'unuzun ön belleğini temizledikten sonra Google Play Store'unuza giriş yapıyorsunuz. FC Mobile diye aratırsanız oyun karşınıza çıkmış oluyor ve indiriyorsunuz. Kerem Aktürkoğlu ile ikinci golü de pardon Kerem Demirbay'la ikinci golü de attık. Kerem Demirbay'ın gol sevincini de görüyorsunuz. Gerçekten hoş gözüküyor. Tekrarını izleyelim. Bakalım nasıl atmışız. Evet. Golümüz güzel geliyor. Dediğim gibi değerli dostlarım, ön belleğini temizledikten sonra tekrar giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra FC Mobile yazarsanız FC Mobile'in Kore sürümü karşınıza çıkmış oluyor ve indiriyorsunuz, giriş yapıyorsunuz. Giriş yapmanız için de ya Gmail hesabınıza ya Google hesabınızla ya da Facebook'unuza giriş yapıp oynayabilirsiniz. Şu an ben sadece Kore versiyonunda denedim. Muhtemelen Çin versiyonunda da vardır. Bakmadım ben Çin versiyonuna ya da Japon versiyonunda da vardır değerli dostlarım. Çünkü bunlar hepsi ayrı ayrı oyunlar. Bilginiz olsun. Yani şu an piyasada 4 ayrı FC Mobile var. Biliyorsunuz birisi global, şu an oynadığımız FC Mobile. Diğeri Çin, bir diğeri Kore ve en sonuncusu da Japon versiyonları değerli dostlarım. Bunların hepsi oynayabiliyoruz. Bilginiz olsun. Ama siz Şampiyonlar Ligi turnuvasını oynamak istiyorsanız bunu bu şekilde deneyerek oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi değerli dostlarım, şu an Şampiyonlar Ligi'nin şu an oynadığımız global versiyona ne zaman geleceğiyle ilgili herhangi bir bilgi yok. Bir bilgi de verilmemiş. Geçen sene biliyorsunuz duyurulmuşlardı. Şampiyonlar Ligi turnuvası gelecekti ama bu sene sadece La Liga ile, evet golümüz geldi. Mertens'le 3. golümüzü de attık. Mertens'in harika vuruşu ve grafikleri görüyorsunuz değerli dostlarım. Gerçekten grafikler çok harika. Çok güzel gözüküyor. Özellikle saha içi animasyonunu falan hepsini indirdim. Zaten tezahüratları görüyorsunuz. Özellikle Galatasaray tezahüratları, Galatasaray tribün marşları falan rahatlıkla duyabiliyoruz. Bilginiz olsun. Ya da hangi takımla oynuyorsanız onların marşları çalıyor. Özellikle Süper Lig'deki takımlar dahil olmak üzere marşları çalıyor. Fenerbahçe, Beşiktaş gibi ve Galatasaray gibi takımların marşları çalıyor. Zaten demin de duyuyorsunuz. Galatasaray marşı da çaldı. Şu anda tezahüratları duyuyorsunuz. Türkçe tezahüratları. Geliyor muhtemelen sesleri size. Evet, nerede kalmıştık ondan bahsediyorduk. Bu oyunun Turnuva versiyonunu nasıl oynayabileceğiz ya da Şampiyonlar Ligi turnuvası nasıl oynayabileceğiz? Dediğim gibi Kore, Çin ya da Japon versiyonlarında bu Şampiyonlar Ligi şu an mevcut. Oynayabilirsiniz. Daha sonra güncelleme gelip kaldırırlar mı kaldırmazlar mı onunla ilgili bir bilgim yok. Ama şu anlık oynayabiliyoruz. Oynamak isteyen arkadaşlarımız gidip dediğim şekilde, dediğim yöntemde özellikle Kore versiyonunu indirip oynayabilirler. Bilginiz olsun. Ve maçımız bitti. Kupayı da alıyoruz. Takımımız seviniyor. Bakalım kupayı kaldırabilecek miyiz? Değiştirmiyorum. Evet. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Görsel harika. Galatasaray Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor. Gördüğünüz gibi FC Mobile'da ve seviniyoruz değerli dostlarım. Evet. Gördüğünüz gibi 3-0 Manchester City'yi yeniyoruz ve kupayı alıyoruz. Bu şekilde. Evet, gollerimiz de bu şekilde. Tekrardan izleyebiliyor muyuz? İzleyebiliyoruz gollerin. Evet. Bakalım. İlk gol. Şöyle sesi kısalım. Telif geçmesin. İlk golümüz bu şekilde. Tekrar at bakalım. Hop. Evet, Zaha atmış ilk golü. Biz bakan bu diyebiliyorduk ama Zaha atmış ilk golü. Çok güzel. İlk golümüz Zaha'dan. Evet değerli dostlarım, kupayı da aldık. Gördüğünüz gibi ileri diyelim. Hala seviniyor bizim arkadaşlarımız. Ve geliyor. Geliyor. Ve parladı. Görüyorsunuz. Muhteşem bir görsel. Ve şampiyon olduk. Şampiyon Galatasaray. Gördüğünüz gibi FC Mobile'de. Evet, bir de paket açıyoruz. Açalım paketimizi. 250.000 coins verdi. 3-0 yeniyoruz Manchester City ve Galatasaray şampiyon oluyor. Değerli dostlarım, şöyle geri çıkalım. Size turnuvayı göstereyim tekrar. Şurada giriş yaptığımızda ben oynadığım için bana ikinci bir hak, oynama hakkı vermiyor ama siz burada giriş yaptığınızda istediğiniz takımı seçip Şampiyonlar Ligi'nde oynayabilirsiniz. Tabii ki geçen sene Şampiyonlar Ligi'ne giden takımlardan bahsediyorum. Bilginiz olsun. Bu yıl daha Şampiyonlar Ligi'ne giden takımlar belli olmadığı için, yani turnuva dahil olmadığı için onları göremiyoruz. Gruplara ayrılıyor. Gruplara oynuyorsunuz. Gruplardan çıkıyorsunuz. Ondan sonra son 16, çeyrek final, yarı final ve final oynayıp kupayı alıyorsunuz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gitse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.